Merhaba, 21 Ocak 2023 Cumartesi günü için. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece için değerli dostlar 3 karşılaşma seçtim. Cleveland, Golden State, Denver, Indiana, Utah, Brooklyn. Değerli dostlar 1-2 maçta yorumlayabiliriz. İlginç maçlar var arkadaşlar. Hemen hemen maçların çoğu ortada arkadaşlar. Yani öyle garanti bir maç. Gerçi öyle bir şey olmaz arkadaşlar da yani çok yüzleri kazanacak. Belki Denver diyeceğim ama Indiana'nın da sağ solu belli olmayan bir takım. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Dün değerli dostlar yani dün iyi geçti bildik. Minnesota, Phoenix, Philadelphia arkadaşlar. Philadelphia tek. Alt ve üst arkadaşlar alt oluyor. Bakın Portland, Philadelphia maçı alt oluyor arkadaşlar. Indiana, Brooklyn, Phoenix'in alacağını, Minnesota'nın alacağını, neyse arkadaşlar dün dünde kaldı. Hiç gerek yok. Cleveland, Golden State arkadaşlar. Birinci maçımız 1.12 3.26. Yani bu oranlar da bana ilginç gelmeye başladı arkadaşlar ya. Golden State 9. Yani bu seneye kadar ben böyle bir NBA hiç izlemedim arkadaşlar. Hiç ne rastladım, ne izledim. Herkesin birbirini yeneceği acayip koşullarda bir bu maçta arkadaşlar. Yani ortada öyle Cleveland çok zor. Ben üst alt ne vermiş onu bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Bu neymiş ya fark? 5.5'tan 6.5 nasıl oluyor bu ya? 6.5 ha 6.5 farktan 2.01 2. Maç sonucu alt üst 222.5 üst desek arkadaşlar olabilir değerli dostlar. Üste gidebilir. Yarı 113.5. Zaten Cleveland'ı yani üst olacaksa en çok sayı Golden atar arkadaşlar. Ev sahibi bir dakika 114. Şimdi deplasmana bakalım. Deplasman 107.5 arkadaşlar. Golden State 107.5 üst diyoruz. 1.66 oran. Valla ben Golden State'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dün uzatmalı bir maç falan da oynadı. Değerli dostlar. Valla böyle maçlarda hep ters köşe oluyoruz arkadaşlar. 107.5 üst değerli dostlar. Deplasman.
Oranımız da iyi bir oran. 1.66 şansımız yanımızda olsun değerli dostlar. İkinci maçımız Denver, Indiana. Muhteşem bir Denver arkadaşlar. Son maçta bir acaba dedim. Minnesota acaba dedim ama Denver aldı. Indiana ile oynuyor. Oran bile verilmemiş maşallah. Şimdi bu da çıktı arkadaşlar. Eski sistemde birinci de sonuncu da olsa 1.70 bir oran vardı. Şimdi yani maalesef acayip acayip yerlere giriyoruz. Şöyle bir bakalım. 240 yok arkadaşlar, o kadar da değil ya. Indiana yok abi. Geç. Handikaplı onu da geç. O olabilir. Bu olabilir arkadaşlar. Birinci yarı handikap 5.5'tan 1.51 olabilir. O bir cebimizde dursun. Maç sonucu alt üst 200 yok abi. Yok. Hoşuma gitmedi. Bu neymiş? Şu tarafa girelim. Ev sahibi alt üst 124.5 üst olabilir. Deplasman abi Indiana. Indiana 113.5 diyelim arkadaşlar burada. 1.58 oranlar. Değerli dostlar. Indiana 113.5 arkadaşlar. İkinci maçımız da bu. Utah Brooklyn arkadaşlar. Brooklyn'de Kevin Durant yok. Kevin Durant Brooklyn'in her şeyi arkadaşlar. Şöyle bir Phoenix'e yenilen Brooklyn'e bir bakalım arkadaşlar. Helal olsun bu Phoenix'e. Helal olsun diyorum arkadaşlar. Brooklyn'e bakalım. Kyrie Irving, Kyrie 30 sayı atmış arkadaşlar. 7 rebound, 7 asist, 2 blok maşallah. 19'da 9 ikilik arkadaşlar. Arkadaş 19 ikilik atmış. 8, 27, 27 top kullanmış arkadaşlar. Yani pota dönmüş arkadaşlar. Her aldığını atmış. Nedir o? Shaquille O'Neal, Michael Jordan'dan birini sanıyor demek ki kendisini. Değerli dostlar, Nicholas, Joe Harris, Ben Simmons. Bu Ben Simmons'a bitti gitti arkadaşlar. Seth Curry beğeniyorum bu oyuncuyu. Bu oyuncuyu beğeniyorum, bu genç. Adam her eline geçeni atıyor arkadaşlar. Her eline birkaç maçta yorumlayalım arkadaşlar. Saatimize bakalım. Utah, Brooklyn 229.5 üst. Şimdi Utah maçlarına bakalım. Utah hep en düşük 112. Brooklyn'de 112, 98, 102 bilmem ne.
Maç sonu alt üst. 226,5 üst. Şu tarafa bir gelelim abi ya. Şu tarafı bir görelim. Ev sahibi Utah 116,5. 1.48, 117. Şimdi depe bakalım. Deplasman 110,5 üst. Yok. Yatmadı kafama. Abi ev sahibi 116,5 diyelim arkadaşlar buna da. Utah 1.48 orandan değerli dostlar. Ben Utah'ın da alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Ama üst alt 116 atsa arkadaşlar bu Kyle alıp alıp atıyor arkadaşlar. Pota dövüyor. 116 zor birazcık. Ya bu Amerikan basketbolu arkadaşlar. Belli olmaz ama bana birazcık zor gibi geliyor. Üst. Ben evin alacağını düşünüyorum. Utah 116,5 değerli dostlar. Şimdi gelelim bir Lakers'ı yorumlayalım. Memphis'te oynuyor. 2.86 1.18 oranlar verilmiş değerli dostlar. 242,5 üst. Hiç sanmıyorum değerli dostlar. Yine Lakers'ın üstü altı bizi maç sonu 230. Şöyle bir tarafa gelelim abi. Taraf, taraf, yarı alt üst. Taraf alt üst. Ev sahibi alt üst. 116,5 üst. Ben Lakers'ın 116,5 atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Lakers'ın bu maçı alabileceğini de düşünüyorum. Lakers alırsa 120 dolayında atar arkadaşlar. 118, 120 alt biter ya. Bir alt olur arkadaşlar bu maç. Sürpriz kuponumuzun biri bu olsun. Bir de Sacramento muhteşem Oklahoma. İkisi de muhteşem. 1.43 2 oran. Üst alt ne verilmiş? 241 çok verilmiş arkadaşlar. Oklahoma ne atar? Yani olabilir de, yani bu sınır arkadaşlar. Gelebilir de bu maç. Üst olabilir de. Bir dakika arkadaşlar ya. Bu maç yok arkadaşlar. Bu maç iki ihtimalle Oklahoma da alabilir. Ortada bir maç arkadaşlar bu maç. Bu maçın yerine arkadaşlar şu San Antonio'yu yorumlayalım. Lake Clippers oynuyor. 2.92 1.17 oranlar verilmiş değerli dostlar. Maç sonucu 600 231,5 zor arkadaşlar. 1 alt. San Antonio sürpriz kuponumuz arkadaşlar. San Antonio 1 alt 5.33. İkinci sürpriz kuponumuz da Lakers Memphis arkadaşlar.
Bunu da bir alt diyoruz, 5.22. 25-30'a yakın bir oran arkadaşlar. Sürpriz kuponumuz bu. İki maç. Onun dışında Cleveland Golden State arkadaşlar. Golden State 107.5 üstü dedik. Denver Indiana, Indiana kaç dedik? 113.5 mu? Bir bakalım arkadaşlar. Tarafta Indiana ne dedik? Pardon, Utah Brooklyn'i. Buna ne dedik? Utah Brooklyn 1 dedik herhalde. Unuttum arkadaşlar. Utah Brooklyn. Ben Utah'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Üst alt 220 yok arkadaşlar. O kadar da değil. Utah 116.5 tamam arkadaşlar. Ev sahibi 116.5. Ben üst biraz zor gibi arkadaşlar. Bunu da bir alt bekliyorum. Üçüncü maçımızda Denver, Indiana, Indiana arkadaşlar. 113.5 mu dedik? Şöyle tarafa inelim. Indiana 113.5 dedik arkadaşlar. Indiana. 3 maçımız da bu. Sürprizimiz de Lakers 1 alt, San Antonio 1 alt. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Saatler 9.30. Bir saat içinde de başka bakılacak Dallas Miami valla ortada maç arkadaşlar. Bütün maçlar yani güzel maçlar. Öyle ağır favori falan bir takım ben göremiyorum. Yani siz görüyorsanız bilmiyorum değerli dostlar. Mümkünse tek maçı geçmeyin arkadaşlar. Şimdi ben 3 verdim de kafanıza takılan yatan oynayın arkadaşlar. Tek tek gidin. Her sonuç çıkabilir arkadaşlar. Golden State de alabilir Cleveland maçını. Yani kafama yatan Denver, Indiana. Ama bu arkadaşlar bura Amerika'ya. Biz neler gördük ya. Bu Phoenix gitti arkadaşlar. Draymond Green'li nedir o? Thompson'lı Golden State'i paramparça etti geldi biliyorsunuz. Yani onun için arkadaşlar Stephen Curry de vardı. Yani burası NBA arkadaşlar. Yani garanti bir maç yok. Kafanıza yatan tek tek gidin arkadaşlar. Yani paranızı da bunlara yedirmeyin. Şu anda da Euroleague oynanıyor. 46-38 Indiana Anadolu Efes Kızıl Yıldız Zalgiris'te oynanıyor arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın.